Cinsellikte çiftlerin mutluluğu, duygusal ve fiziksel uyumun dengesiyle sağlanır. En önemli etken iletişimdir. Çiftler isteklerini, sınırlarını ve duygularını açıkça paylaşmalıdır. Güven ve saygı ilişkinin temelini oluşturur. Bu duygular olmadığında rahatlık ve samimiyet azalır. Sevgi bağı güçlü olan çiftler, cinselliği sadece fiziksel değil, duygusal bir paylaşım olarak da yaşar. Romantizm ve küçük jestler ilişkiyi canlı tutar. Ayrıca stresin azalması, sağlıklı yaşam tarzı ve birbirine zaman ayırmak mutluluğu artırır. Partneri dinlemek, anlamaya çalışmak ve karşılıklı destek vermek cinsel uyumu derinleştirir. Böylece çiftler arasında sevgi, güven ve tatmin dolu bir bağ oluşur. Bütün bu anlar onların aralarındaki bağı güçlendirir ve mutluluğun temellerini atar. Birlikte geçirilen zaman, paylaşılan anılar ve günlük yaşamın keyifleri ilişkiyi daha da derinleştirir. Bu tür basit ama anlamlı anlar çiftler arasında derin bir bağlılık ve mutluluk yaratır. Hayatın tadını çıkarırken birlikte geçirilen zamanın önemini kavrarlar ve bu da ilişkilerini güçlendirir. Bu anlar, onların hayallerini ve dileklerini birbirleriyle paylaştıkları değerli zamanlar haline gelir. Küçük buluşmaların, ortak anıların ve paylaşılan mutluluğun ilişkileri nasıl beslediğini anlarlar. Birbirlerine sarılırken ilişkilerinin temellerini oluşturan sevgi ve bağlılığı hissettikleri anlar yaşarlar. Bu tür eğlenceli etkinlikler aralarındaki bağı güçlendirir ve kalplerinde yer eden özel anılar biriktirir. Birlikte keşfettikleri yeni yerler onların bağlarını güçlendirirken hayatın güzel anlarını birlikte paylaşmanın keyfini çıkarırlar. Bu tür deneyimler onların ilişkisine yeni boyutlar kazandırır ve aralarındaki bağı daha da derinleştirir. Bu huzurlu anlar onların kalplerinde derin bir bağlılık hissi oluşturur. Birlikte yeni beceriler öğrenmek ilişkilerine eğlence ve heyecan katarken aralarındaki bağı daha güçlü hale getirir. Yağmurlu günler birlikte geçirilen zamanın değerini artırır ve neşeli anılar biriktirmelerini sağlar. Bu tür sosyal sorumluluklar onların ilişkisinde ortak hedefler oluşturarak bağlarını güçlendirir.